Arkadaşlar merhaba. Bu videoda böyle kapalı yerlerde iç küpeşte koyuyoruz ve böyle parça koyuyoruz. Bunu nasıl kuruyana kadar dengede tutarız? Onu göstermeye anlatmaya çalışacağım. Şimdi taşımızı yerleştirelim. Bu sakallı birazcık ağır, önüne ağırlık basıyor. Zaten kasalı iç köşelerin hepsinde aynı sorunu yaşarsınız arkadaşlar. Hele bir de böyle parça olduğu zaman üzerine kasa bineceği için kasa bindikten sonra hiç sıkıntı kalmıyor. Ama kasa binene kadar sizin yaptığınız için sağlam kalması lazım. Bakın arkadaşlar, dengeyi alıyoruz. Kasadan 1-2 milim yüksek yapıyoruz ki bakın şu şekilde tam üzerine binsin. Eğer kasadan aşağı yaparsanız şurayı göster oğlum. Burada boşluk kalır. İçeriden çirkin bir görüntü olur. Şu anda bunu tam dengede yaptık. Bunu böyle koyuyoruz. Tamamdır. Bu artık şey yapana kadar, kuruyana kadar mermerimizi korur arkadaşlar. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Bu videoda size kasalı pencerelerde iç küpeşteyi koyduğumuzda nasıl dengede tutarız göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.